Evet arkadaşlar merhaba. Bugün, bugün sizlerle bir sade makyaj videosu çekeceğim. Bu sade makyaj nerelerde kullanılıyor? Mesela ort ortaokullarda gidenler ve bayramlarda kullanılabilir. Mesela çarşıya giderken bu tarz şeyleri sürebilirsiniz. Ama gidelim de eyeliner'mış da göz işte hiç olmaz. Çünkü sizin yaşınıza göre uygun değil ve benim yaşıma da göre uygun değil. Ben çünkü ortaokul'a geç, geçtim. O yüzden uygun değil yani, size önerim olsun. Bana da uygun değil. Yani tek sizin için söylemiyorum ben bu, bu sözü. O yüzden şimdi başlayalım. Evet. Başladığımızda benim ilk malzemeleri tanıtacağım. Bu Avon arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle şey kullanmak kılavuz gibi bir şey ama bu ne? He. Bu şeyle sürülüyormuş ki. Kaşık herhalde, bilmiyorum. Şöyle bir şey. Ay kapa. Şöyle gördüğünüz gibi görüyorsunuz mu? Bu da aynı telefonum. Evet. Kapattığımda. Sonra şöyle bir rimelim var. Bu rimel e, Volume Experience Turbo Pox Mascara. Bunu biz Avon'dan aldık. Bunu da, bunu da Avon'dan aldık. Böyle bir şey. Hatta şuradan da göstereyim, yanlış okumadıysam. Açtığımda da şöyle bir şey var. Ve böyle bir maskarası var kutusudur. Evet, sonra da şöyle bir rujum var. İki tane rujum var. Şöyle bir ruj. Annem verdi bunu bana. Bu da annemin de bana verdi. Annem açık renkleri sevmiyor. O yüzden bana bu ruju verdi. Daha çok koyu. Koyu mor da falan seviyor. Ve şöyle bir bu dudak yaraları için bu normal ruj. Bu dudak yaraları için bu da lip balm. Bu göstereyim bunun rengini. Şöyle. Arkadaşlar iki dakikada kırmızı yapıyor. O yüzden yani bunun pembesini alırsınız, daha mutlu olursunuz gerçekten. Ben bunu aldığıma pişman ettim yani. Ettirdim kendime. Direkt kırmızı yapıyor. O yüzden yani keyfini çıkartarak da şöyle Allah düşüyor. <laughs> Şöyle şöyle yapamıyorum. Direkt şöyle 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 yapıyorum.
Sonra bu var. Ama bunu ben sürmeyeceğim. Tek göstermek amacıyla çok güzel bir oje. Şu tırnağımdaki ojelerden. Şu anda çok iğrenç sürdüm. Niye diye sorarsanız. Video çekeceğim diye. Ve dün bir yere gittik. O yüzden öyle sürdüm ve tırnaklarımı resmen hiç kimseye gösteremedim. Bu iğrençlikten. Evet, şimdi başlıyorum ben. İlkten şuradan bir şey alayım. Bulabilirsem arkadaşlar. Bulamıyorum, evet. Bulamıyorum, bulamıyorum. Bulamadım herhalde. Evet, bulamamışım. Bulamadım. Dolarlarım var. Bunların hepsi oyuncak tabii ki de. Evet, başlıyorum. Evet. Videoma başlıyorum. İlk önce neyden başlayayım? Bundan mı başlasam? Ki. Bundan başlıyorum. Bundan bundan. Evet, başlıyorum. Şöyle renkleri var. Ah! <laughs> Şöyle bir renkleri var gördüğünüz gibi. Ben buradan hangi rengi seçsem? Şu rengi seviyorum ben. Şu rengi. Ve sonra beyaz süreceğim yanındaki. Ben şu aynaya bakayım, sonra size göstereceğim. Şu kadar alırsanız elinize. Şöyle. Çok fazla mı geldik? Hayır arkadaşlar, göze gelince hiç gözükmüyor bile. O yüzden tamam diyor. Ne? Böyle pıt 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 yaparsanız gözükmüyor. <laughs> Evet. Şimdi birazcık da aydınlatmak amacıyla sürdüğüm bir beyaz. Bunu ben şöyle yerime sürüyorum. Bakın şuradaki gözümdeki şurasını bu göz altını aydınlatmak meşhur şu anda. Ve sanki şey, hiçbir şey sürmemişim ki doğalmış gibi. Evet, oldu mu? Evet, evet. Çok güzel olmuş.
<laughs> Evet. Burama da aynı şekilde sürüyorum. Şu elimle süreyim, bari kolay süreyim. Al İnşallah. Şuraya biraz daha sürmem lazım. Evet, olmuş. Evet. Kapatıyorum ben. Şimdi ilk olarak da sonra maskarama geçiyorum. Bu maskara bitmek, o yüzden bunu seçtim. Bitmeyen maskara var. Arkadaşlar bunu nasıl süreceksiniz? Bakın ben şimdi size göstereceğim. Bu sade bir makyaj yapıyorum ben. Şöyle. Evet. Ben aynamı da şöyle alayım bence. Bak şurada. Evet. Bakın şimdi iyi izleyin beni. Ay elime geldi. Ben bunu neyle sileceğim şimdi? <laughs> Neyle silebilirim ki ya? Uf. Üf ya. Evet, bitti, tamam. Evet şimdi arkadaşlar bunu şu tarafını, kutunuzun şu tarafını şöyle sürttürün. Ki bunun birazcık rimelleri gitsin. Allah gene gelmesin. Bastıra bastıra. Bastıra bastıra. Evet. Şöyle. Bakın bir tane vuruşta zaten kirpikler direkt kalkıyor burada. Gözüküyor mu? Şu anda siz göremiyorsunuz. Püf. Sonra da şunu kapatayım ben arkadaşlar. Sonra ben bunu böyle elimle vuruyorum. Böyle böyle. Şöyle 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 şöyle. Yemin buralarımı siyah battım ya. Evet. Birazcık gitti. İyi buralarıma gelmesin. Evet. Sonracığım şöyle rujumu süreceğim.
Birazcık şunu şöyle kapat. Evet arkadaşlar şöyle. Burada mı kırmızı gözüküyor? Şu anda ben de aynaya bakınca hiç görmüyorum. Buraya bakınca ne? Evet şu kadar sürürsünüz. Aynı şurada. Sonra da bakın arkadaşlar şöyle. Yaparsanız. Sonra da makyaj. Evet arkadaşlar ben şimdi size tam göstermek için gelin gidiyoruz. Evet. Ah. Şöyle bir makyaj gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar şimdi sizle size iyi günler diliyorum. Ee, eğer kötü yorumların altına kötü şeyler yazmayın. Çünkü bazı arkadaşlarımı orada görüyorum. Yani yorumları izlerken görüyorum. Saçma saçma şey çok iğrenç olmuş, gerizekalı merizekalı mal falan yazıyorsunuz. Ve bunları yazmayın. Çünkü size de aynı şey yaparlar bir kanal kurdum mu. O yüzden ben sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın ve yoruma neyin eksikse ve ne yapmamı istiyorsanız ben size hemen onu yapacağım. Ama kötü şeyler yazmayın. Sizi çok seviyorum ve diğer arkadaşlarım challenge çekenlere de çok öpüyorum. İyi günler.